Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyisinizdir umarım. Yine güzel bir video ile birlikte karşınızdayım. Yine biliyorsunuz saat iki ve Dadali kardeşiniz işten çıktı. Eve gidiyor. Eve bisikletle gideceğim arkadaşlar bugün. Bisiklet sürmeyi özlemişim. Siz de zannediyorum biraz bisikletli sohbetleri özlemişsinizdir. Biliyorsunuz son zamanlarda sizden gelen yorumlar üzerine video konularını seçiyorum. Ahmet Aslan adlı arkadaş sormuş, demiş ki abi duyduğumuza göre Almanya'da vergiler çok yüksekmiş, maaşlarımızdan çok fazla vergi kesiliyormuş. Bunun aslı astarı nedir? Almanya'da vergiler çok mu alınıyor? Bu konuyu konuşur musun? Şimdi sizi şu kaskıma takacağım. Bir saniye. Gözümü şöyle takayım. Kaskımı da böyle takayım. Ah. Evet arkadaşlar, öncelikle Ahmet Aslan adlı arkadaşa teşekkür ediyorum bu soruyu sorduğu için ve zannediyorum gerçek Ahmet Aslan'dır. Felsefeci olan Ahmet Aslan'dır. Kendisini de çok severim. Ama zaten ben biliyorum arkadaşlar, beni böyle felsefeciler, bilim insanları, Celal Şengör, Ahmet Aslan, Ali Demirsoy, İlber Ortaylı bu tarz isimler izliyor. <laughs> Evet arkadaşlar, Almanya'da vergiler yüksek mi? Maaşlarımızdan çok mu vergi kesiliyor? Daha önce de birçok insandan gördüğüm bir olay. Bu konuyla ilgili videolar çekiliyor. Short videoları özellikle çok fazla çekiliyor. Arkadaşlar deniliyor Almanya'da maaşlarımızdan çok fazla vergi kesiliyor. Türkiye'de hiç böyle değil diyenler var. Bu konularla ilgili ben de konuşmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar, öncelikle Almanya'daki vergi sistemini anlatacak olursam, Almanya'da vergi mantığı şöyle. Vatandaşın vergi, vatandaştan vergi alırken vatandaşın canını öyle yakalım ki vatandaş da o verginin kadrini kıymetini bilsin ve o para nereye harcandığını takip etsin. Böyle olduğu için Almanya'da şöyle bir kültür oturmuş. Herkes maaşını konuşurken brüt maaş konuşur. Eline net kalan maaşı banka hesabına yatan paradan bilir ya da maaş bordrosuna baktığında bilir. Böyle olunca da vatandaş ya da Almanya'da yaşayan herhangi bir insan o insandan kesilen kesintileri her ay sonuna kadar yaşar. Şimdi böyle olunca da Almanya özellikle yeni taşınmış insanlar başlar ki arkadaşlar Almanya'da vergiler çok yüksek, Almanya'da maaşlarımızdan tonla ve kesinti yapılıyor. Halbuki o insanlar şunu bilmiyor ki bu kesintilerin hası Türkiye'de yapılıyor. Ama Türkiye'de vergi alınırken o kadar güzel ustalıkla alınıyor ki hani derler ya, kazı olacaksın ama kazının canını yakmayacaksın. Evet, Türkiye'de vergi alınırken bizim canımızı yakmazlar ama günün sonunda her konudan canımız yanar. Türkiye'de biliyorsunuz maaşlar sürekli net üzerinden konuşur ve vatandaşımızın çoğu da sayına halimiz der ki kardeşim bana ne brütten, bana ne başka bir hesaptan, ben cebime giren paraya bakarım. İşte böyle olduğu için arkadaşlar üniversite mezunu olsa dahi kimi isimler Almanya'ya geldiğinde arkadaşlar Almanya'da maaşlarımızdan aşırı fazla kesiliyor.
Türkiye'de kesilmiyordu falan diyor. Şimdi arkadaşlar brutto neto yazdığınızda Google'a, bakın gösteriyorum şu an. Şuraya, şu web sitesine giriyorsunuz. Şurada, şuradaki bölümü tıklıyorsunuz. Vergi sınıfını üç yapacağım. Evli olduğunuzu düşünerek üç yapacağım. Ve üç bin euro brüt maaşı hesapla diyeceğim. üç bin euro brüt maaş alan bir insanın net cebine kalan iki bin üç yüz euro civarında. Tamam, görüyorsunuz burada. iki bin üç yüz elli küsur olması lazımdı. Siz de zaten ekranda görüyorsunuz. Aynı hesabı bir de Türkiye'de yapalım. Türkiye'de biliyorsunuz üç bin T L yazsam bir anlam olmayacak. Aynı olabilsin diye otuz bin T L yazacağım. otuz bin T L brüt alan bir insanın net cebine ne kadar para girer? Onu hesaplattıracağım. Evet, görüyorsunuz burada da İlk aylarda, birinci aylarda iki bin dört yüz T L kalıyor. Son aylarda da iki bin yüz T L kalıyor. Ortalaması iki bin iki yüz T L falan, iki bin üç yüzdü. Her neyse. Gördüğünüz kadarıyla arkadaşlar, Türkiye'de de otuz bin T L aldığında yirmi bin, yirmi üç bin lira falan kalıyor. Almanya'da da üç bin brüt aldığınızda iki bin üç yüz civarı kalıyor. Yani aslında ikisinden de kesilen para neredeyse aynı. Ama işte arkadaşlar, olay şu ki hesaptan kitaptan anlamayan insanların canını çok fazla yakmayalım ki insanlar da biz bu vergileri nereye harcadığımızı bilmesin ya da umursamasın. Hatta bu arkadaşlar bir de şunu söylüyor. Arkadaşlar Almanya'da maaşlarımızdan çok fazla kesinti yapılıyor. Arkadaşlar Almanya'da vergiler çok yüksek. Arkadaşlar Almanya'da her şeyin vergisi var. Çöp vergisi var. Televizyon vergisi var. Arkadaşlar Almanya'da televizyon vergisi ödüyoruz ve bunu söyleyen insanlar arkadaşlar, yok ben expat'ım, üniversite mezunuyum, beyin göçü, beynin kafandan göçmüş bir kere. Sen bir de sözde üniversite mezunu olacaksın ha. Ya oğlum senin aptal olmaya, cahil olmaya hakkın yok kardeşim. Ben senin cahil olmanı yasaklıyorum. Sen cahil olamazsın ya, sen üniversite mezunusun. Ulan ben senin profesörünün maaşını ödedim yıllarca. O üniversitede kaloriferin parasını ödedim. Üniversitede o elektriğin parasını ödedim yıllarca. Üniversite mezunu olup hala aptal kalabiliyorsan harbiden şahanesin sen ya. Türkiye'de televizyon vergisi yok mu gerizekalı? Ha? Türkiye'de <laughs> dünyanın hiçbir yerinde olmayan, dünyanın en kazık vergileri var. Manyak mısın sen oğlum? Türkiye'de T R T payı ödemiyor musun? Ödüyorsun.
Ama Türkiye'de sayın hükümetimiz bu vergilerin hepsini sağa sola sıkıştırır böyle. Anlamazsın, ruhun bile duymaz. Tamam mı? Bakarsın T R T payı elektrik faturasından çıkıyor, su faturasından çıkıyor. Abi <laughs> elektrik faturasını git bak hangi vergiler var. Kaçak bedeli var, T R T payı var, var oğlu var, bir sürü Ö T V'si, K D V'si. Bakıyorsun abi kırk ayrı çeşit vergi ödüyorsun. Almanya'da vergiler sabittir arkadaşlar, standart. yüzde on sekiz. Araba alırsan da o kadar, ekmek alır, kola alırsan da o kadar. Abi bisiklet alırsan da o kadar, kontör alırsan da o kadar. <laughs> Almanya'nın vergi sistemi Türkiye'nin çeyreğinin çeyreği bile olamaz. Ya bunu nasıl söyleyebilirsin aptal adam? Türkiye'de bir otomobil aldığında, bakın bir Mercedes diyelim ki Almanya'da otuz bin euroya mal oluyor. Mercedes fabrikası bunu otuz bin euroya mal ediyor. Devlet bir yaklaşık altı bin euro vergi koyuyor buna. Almanya'daki devlet altı bin euro vergi koyuyor. Yani otuz bin euroluk araba otuz altı bin euroya mal oluyor. Hadi diyelim ki bir yirmi bin euro da kar koysun Mercedes. Atıyorum bir arabadan. E diyelim ki totalde elli bin euroya mal ettik değil mi? Yani karıyla marıyla elli bin euro. Bu arabayı Türkiye'de satışa çıkarttığın zaman yüz elli bin euroya satıyoruz. Sayın hükümetimiz Mercedes ve Alman hükümetinden iki kat daha fazla gelir elde ediyor. Oğlum hala sen nasıl dersin ki Almanya'da vergiler yüksek? Oğlum mal mısın sen? Sen Alman, sen Türkiye'de bir tane otomobil aldığında hayatının sonuna kadar hiç vergi ödemesen dahi Almanya'da ödeyeceğin vergiden daha fazla ödersin. Ya bu gerçekliği, yani bu gerçeklik dura dura Almanya'da vergiler çok yüksek demek dünyanın en büyük aptallığı. Türkiye bir de vergi cehennemi yaşayan için, Türkiye'de yaşayan için bir de vergi adı altında olmayıp da bal gibi, buz gibi vergi olan bir sürü olay var arkadaşlar. Mesela sinemaya gidiyorsun Türkiye'de normal bir K D V var. Tamam eyvallah, K D V olacak. Almanya'da da var zaten. Sonra eğlence vergisi var. Ben en son Türkiye'de sinemaya gittiğimde komedi filmine girmiştim. Bok gibi bir filmdi. Bilmiyorum kaç T L ödemiştim. Eğleneyim diye girdiğim filmden sinir olup çıkmıştım. Üstüne üstlük biletteki o vergi kısmına baktığımda eğlence vergisi kesilmişti bana. Oğlum eğlenemedim ki. Komedi filmine girdim, bok gibi film çıktı. Eğlenemedim. Eğlensen de eğlenmesen de senden eğlence vergi alıyorlar arkadaşlar. <laughs> Oğlum Almanya'da yok bunlar. Vallahi yok. Mesela <laughs> Mesela yurt dışı çıkış harcı, tamam mı? Harç deyince sanki vergi olmuyormuş gibi. Harç, aga o vergi değil ya, harç ya o. Oğlum dünyanın hiçbir yerinde yok. Harç da değil o, haraç. Yani <laughs> memlekete iyi bakın haracı. Ben geldiğimde elli liraydı. Şimdi bilmiyorum ne kadar, yüz elli lira falan herhalde. Onu üç bin beş yüz euro yapacağız dediler. Sonra üç bin lira yapacağız dediler. Hani aslında bin beş yüz yapacaklar da belki. Öncesinden üç bin deyip sonra bin beş yüze razı edecekler. <laughs> Oğlum <laughs> ya hala bak bak İnsan gerizekalı olmaya dursun. Akıl tutulması oluyor biliyor musun? Gerizekalı oldun mu aklın tutuluyor ya. Geliyorsun burada maaşını konuşuyorsun brüt. Eline geçen para net. Bakın siz de bakabilirsiniz. Bakın o kadar hani istiyorsanız şu web sitesini kullanarak Almanya işçi olarak gelmek istiyorsanız, bir anlaşma yaptıysanız size ne kadar kalacağını hesaplayabilmeniz için bekarsanız vergi sınıfını bir yapıyorsunuz. Evliyseniz vergi sınıfını üç yapıyorsunuz. Evliyseniz eşiniz çalışıyor, sizden yüksek maaş alıyorsa vergi sınıfınızı beş yapıyorsunuz. Evliyseniz eşiniz çalışıyorsa aynı maaş alıyorsanız vergi sınıfını dört yapıyorsunuz arkadaşlar. Yalnız şimdi gelelim zurnanın zırt dediği böyle noktaya. Evlisiniz, çocuğunuz da var. Siz geldiniz Almanya'da çalışmaya. Çalışıyorsunuz, para kazanıyorsunuz. Eşiniz Türkiye'de. Vergi sınıfınız ne olacak biliyor musunuz? Bir olacak arkadaşlar. Yani bekarmışçasına vergi ödeyeceksiniz. Ta ki eşiniz ve çocuklarınız, ya çocuğunuz gelmesine gerek yok. En azından eşinizin Almanya'ya gelene kadar. Eğer ki eşiniz Avrupa Birliği vatandaşıysa bu sefer direkt üç olarak gösterebilirsiniz. Ama Türkiye'de ise maalesef eşiniz gelene kadar vergi sınıfı bir olacak arkadaşlar. Ya Türkiye'de pasaport alıyorsun, senden kağıt bedeli alıyor. Bilmiyorum beş yüz altı yüz lira kağıt bedeli alıyor. Nasıl bir kağıtsa, altından mı ne? Tamam hadi diyelim verelim lan, ne olacak? beş yüz altı yüz lira verdin. Sonra devlet sana diyor ki aga bu kağıda kontür yüklemen lazım. <laughs> Hani eskiden telefonlara kontür yüklüyordun ya böyle yüz kontür, iki yüz kontür falan. Bu ne kontörü diyorsun? İstersen bu pasaporta üç yıl geçerlidir yazarsak işte bin beş yüz T L ekstra ödeyeceksin. Mesela on yıldır geçerlidir dersek bilmem beş bin beş yüz lira ödeyeceksin. Diyorsun ki ya ben zaten vergi ödemiyor muyum sen bunu yaz diye. Ha, kağıt parası istiyorsun benden ekstra. Hadi onu verdim. Sen oraya üç yıl geçerlidir ya da beş yıl geçerlidir diye. Niye benden ekstradan para istiyorsun kardeşim? Yani Almanya'da arkadaşlar pasaportun fiyatı elli eurodur. Fix. elliyi veriyorsun, on yıllık pasaportu cukka yapıyorsun. Bir pasaportun max ömrü on yıldır çünkü insan on yılda eskiyor ve tabi yüzümüzü de değiştiği için güncel kalabilmesi için max ömür on yıl. Almanya diyor ki ver elliyi al on yılı, on yıl sonra yine gel ver elliyi al on yıllığı. <laughs> Ya ya Almanlar salak ha vallahi diyorum. Oğlum yazsan oraya kontör mesela de. Abi pasaport elli euro, on yıl geçerli olmasını istiyorsan üç bin euro ekstradan veriyorsun. Bakın arkadaşlar, bak diyor ya Almanya'da vergiler yüksek. Bakın bunlar gizli vergiler. Bunların hepsi gizli vergi. Almanya'da olmayan şeyler ama Türkiye'de her dakika her an olacak şeyler. Ya verginin vergisini Türkler bulmuştur. Dünyada ünlü bir laf var arkadaşlar. Bakın bir otomobil alırken K D V yüklüyor yüzde on dokuz. Çak gitsin. Üstüne bir Ö T V taşıt vergisi. Abi bir bakıyorsun elli bin euroluk araba, elli bin euroluk araba olmuş sana yüz elli bin euro. Ha krediyle alacaksan, krediyle alacaksan bir tane de ya bir araba alıyorsun, bir tane Diyanet Başkanını alıyorsun. Bir tane devlete alıyorsun. O da sürekli Audi Long falan sürüyor ya. O lüks arabaları sever. Bir tane bankaya alıyorsun. E bir tane de kendini alıyorsun. Oğlum dünyada var mı böyle bir şey? Verginin vergisi. <laughs> Oğlum akıl tutulması vallahi bak ya insanlar harbiden ya <laughs> abi Almanya'da vergiler yüksek diye biliyorlar ya, inanamıyorsun ya. Ya böyle bir şey yok ya. Bir de arkadaşlar vergiler alınıyor ama bakalım bu vergiler kimden alınıyor? Nasıl alınıyor? Türkiye'de alınan vergilerin yüzde yetmişi dolaylı vergiler arkadaşlar. yüzde otuz vergi de servet vergisi. Yani gayrimenkulün vardır, kiraya veriyorsundur. Oradan bir gelir elde etmişsindir, devlete vergi ödüyorsundur. Borsada paran kazanmışsındır, oradan bir vergi veriyorsun. Veya faizden para kazanmışsın, yani paradan para kazanmışsındır, oradan vergi veriyorsun. Türkiye'de alınan vergilerin yüzde yetmişi nereden alınıyor biliyor musun arkadaşlar? Sen gidiyorsun, gaz alıyorsun, petrol alıyorsun, ekmek alıyorsun, tuz alıyorsun, şeker alıyorsun, limonata alıyorsun. Mesela arkadaşlar limon alıyorsun, K D V yüklüyor devlet. Şeker alıyorsun, K D V yüklüyor. Su alıyorsun, K D V yüklüyor. Bu üçünü bir araya getiriyorsun, limonata yapıyorsun. Bir de üstüne Ö T V yüklüyor. <laughs> Yani senin günlük harcamalarından alınan vergilerle biriken vergilere dolaylı vergiler deniliyor. yüzde yetmişi bu dolaylı vergiler. Yani günlük insanın gidip marketten yaptığı alışverişlerden alınan vergiler. yüzde otuzu da zenginlerden alınan vergiler arkadaşlar. Ve en kötüsü de ne biliyor musunuz? Türkiye'deki paranın yüzde yetmişi halkın yüzde otuzunda. Yani ya oğlum bunu anlayabilseniz, umarım anlayanlar vardır illaki de. Abi insanı çıldırtacak bir şey biliyor musunuz? Paranın yüzde yetmişi halkın yüzde otuzunda. Ama vergilerin yüzde yetmişi de <laughs> o küçücük yüzde otuzluk para diliminden alıyor. Bunu anlayanlar beni çoktan anladı ama eminim ki anlamayacak kadar aptal olan insan da vardır. <laughs> Onlar şu an kapattı gitti şu an. Bak bak bak. İnan insan iki dakika aptal olduğunun, insan iki dakika aptal olduğuyla yüzleşemiyor. Hemen kapatıp gittiler. Almanya'da tam tersi canlar. Vallahi tam tersi ulan. Almanya'da vergilerin yüzde yetmişi zenginlerden alınan vergiler. Servet vergisi ya da ne bileyim işte finansal ürünlerden kazanılan paralar. yüzde yetmiş buradan geliyor. yüzde otuz da dolaylı vergilerdi. Yani ben şimdi Lidl'a gideceğim, ekmek alacağım, şeker alacağım, kıyma alacağım. Ne bileyim gideceğim şurada döner yiyeceğim, lahmacun yiyeceğim. Burada ödediğim vergiler. yüzde otuz. yüzde otuz ya. Türkiye'de geçen sene arkadaşlar bu En önemli beş büyük şirket var ya, müteahhit şirket. altı yüz milyar T L vergileri silinmiş. Bakın Almanya'da böyle şeyler olmuyor. Almanya'da böyle <laughs> şeyler olmuyor arkadaşlar. Ya akıl tutulması böyle bir şey işte arkadaşlar. Adam Almanya'ya geliyor, başlıyor diyor. Arkadaşlar Almanya'da vergiler çok yüksek. İşte of vallahi yine atarlı giderli bir video oldu ya. Ya bir de şu var. Türkiye'de bu vergiler alınıyor. Deniliyor ki vergiler size yol, su, elektrik olarak gelecek. Köprü yapılıyor. O köprüden beş yüz T L vererek geçiyorsun. Otoban yapılıyor. Bilmem kaç yüz T L vererek geçeceksin. Bilmem. Yani bizden hem vergi alınıyor hem de üstüne üstlük hizmet verildiği zaman da üstüne para alınıyor. Ya o kardeşim hani bu vergiler bize hizmet verilsin diye toplanıyordu. <laughs> Ya mesela Almanya'da otobanlar bedava, yollar bedava, köprüler bedava, tüneller bedava, her şey bedava. Türkiye'de vergi ödüyorsun. Diyorsun ki bu vergiyle benim adalet sistemimi sağla, değil mi? Sizce şu an Türkiye'de adalet sistemi var mı? Ya ben bilmiyorum. Ben ben bir şey demiyorum. Var mı arkadaşlar? Adalet sıralamasında yüz yirminci sırada canlar. Bak hani vergi ödüyorsun ya. O vergi hani dünyada en fazla vergiyi sen ödüyorsun. O vergi nerelere gidiyor? O da değil mi? O da önemli. Bakalım o vergi karşılığında bana hangi hizmet veriliyor? Abi bakıyorsun dünyanın en berbat adalet sistemlerinden bir tanesi bizde. Eğitim diyorsun değil mi? Eğitime para harcanıyor. Oo maşallah eğitim alıyoruz falan. Lan dünyanın en rezil eğitimlerinden bir tanesi biz. Bir sınıfta altmış kişi, yetmiş kişi. Hayırdır lan? Konferans mı lan o? Sınıf sınıf orası. Konferans. Ne yapıyorsun abi? altmış kişi ne ya? Ondan sonra diyorsun ki kardeşim güvenlik değil mi? Güvenlik. Allah aşkına Türkiye artık güvenli bir ülke mi? Ben size soruyorum. Bak ben bilmiyorum. Ben sana ben size soruyorum. Ben, ben sadece soru sorarım. Türkiye sizce güvenli bir ülke mi? <laughs> Abi <laughs> mesela diyoruz ki temiz, temiz olsun değil mi ülke? Mesela hani ülke temizlensin ya, o kadar ver, dünyada hiçbir ülke bizim kadar vergi ödemiyor. Mesela Türkiye'nin de temiz olmasını istiyorum. Sizce mesela Türkiye temiz mi? Sokaklar falan. Ya kardeşim bence değil. Mesela bakın, bak bir bakın Almanya'da bir tane sokaktan geçiyorum. Bakın bir tane çöp görebiliyor musun? Abi şurada bir tane varmış. <laughs> Bak görebiliyor musunuz? Mesela diyorsun ki sokak köpeklerini görmek istemiyorum sokakta değil mi? Yani sonuçta hani o da benim şeyimi, güvenliğimi sarsıyor. Bakın her yerde sokak köpeği var. Peki bu paralar nereye gidiyor? İşte Almanya'da olmayan şeyler ne biliyor musunuz? Almanya'da Cumhurbaşkanı'nın, Başbakan'ın bir sarayı yok arkadaşlar. Almanya'da başbakan gelir işini yapar. Akşam çıkar gider evine.
Kendi evinde, kendi kirasını ödediği evde yaşar. Öyle Alman halkı dünyanın en zengin dördüncü ülkesi olsa da başbakanın evini finanse etmez. Git kardeş, kardeşim kendi evinde kendin yaşa. Almanya'da bir tane uçak var. Bir tane. Cumhurbaşkanı da başbakan da o uçağı kullanır. Bozuldu mu tarifeli uçakla gider. O kadar da önemli değilsiniz kardeşim. Bozuldu mu öyle bir yerden bir yere gidemiyor değilsiniz. Öyle on iki on üç tane uçak sahibi yok Almanya'da. Kimsenin öyle o kadar uçağı yok. Her şehirde bir saray yok, Almanya'da yok. Saray bir tane var. Cumhurbaşkanı gelir, işini yapar, sonra çıkar gider evine. Ya burada bir milletvekili, burada bir bakan beş yüz euroluk arkadaşlar bir yemek ücreti ödemiş. Adamı istifa ettirdiler. Bakan beş yüz euro lan, beş yüz euro, beş yüz euroluk devletin kasasından yemek faturası ödemiş. beş yüz euro olan ne beş yüz eurolar, beş milyarlarca parayı götürdüler vallahi. <laughs> İşte nasıl oluyor arkadaşlar? Vatandaştan vergi alırken o vatandaşın canını acıtarak acı alacaksın ki beş yüz euronun da, beş bin euronun da, saraylarında, uçaklarında aga sen niye bu paraları harcıyorsun desin. Uyutarak alırsan canın yanmaz belki ama hayatın her anında sürekli canın yanarak yaşarsın. Umarım meramımı anlatabilmişimdir size arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Tabii bu mümkünse. Videoyu kapatmayıp da hala duranlar varsa sizden ricam videoyu beğenin, like'a basın, abone olun. Pohpohlayın beni arkadaşlar. <laughs> Gidenler çoktan gitti zaten. Onların bazı şeyleri duymak hoşlarına gitmiyor. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.